Yorgunluk nedir ve neden olur? Şiddetli yorgunluk sabahları yataktan kalkmayı ve gününüzü tamamlamayı zorlaştırır. Birçok durum ve yaşam tarzı faktörü yorgunluğa neden olabilir. Alışkanlıklarınızı değiştirerek bunu hafifletebilirsiniz. Eğer yorgunluğa neden olan altta yatan bir durum varsa bir sağlık uzmanı genellikle bunu yönetmenize yardımcı olabilir. Yorgunluk nedir? Herkes zaman zaman kendini yorgun hisseder. Ancak yorgunluk aşırı bitkinlik anlamına gelir. Aşırı yorgunluk sabahları kalkmayı, işe gitmeyi, günlük aktivitelerinizi yapmayı ve gününüzü tamamlamayı zorlaştırır. Yorgunluk, uyuma ihtiyacının aşırı derecede hissedilmesi gibi bir durumdur. Ancak dinlendikten veya uyuduktan sonra bile kendinizi tazelenmiş hissetmeyebilirsiniz. Yorgunluk genellikle diğer belirtilerle birlikte görülür. Örneğin, depresyon ve eskiden keyif aldığınız aktiviteleri yapma isteğinde azalma, konsantrasyon veya odaklanma zorluğu, çok düşük enerji ve motivasyon, sinirlilik, kaygı ve huzursuzluk, kas ağrısı ve zayıflığı. Diğer yorgunluk belirtileri şunları içerir: Yorgun gözler, yorgun bacaklar, tüm vücutta yorgunluk, sert omuzlar, keyifsizlik, can sıkıntısı. Yorgunluk neden olur? Birçok durum, hastalık, ilaç ve yaşam tarzı faktörü yorgunluğa neden olabilir. Yorgunluk geçici olabileceği gibi kronik bir durum, 6 ay veya daha uzun süren de olabilir. Diyetinizi, ilaçlarınızı, egzersiz veya uyku alışkanlıklarınızı değiştirerek yorgunluğunuzu hızla giderebilirsiniz. Eğer altta yatan bir sağlık sorunu yorgunluğa neden oluyorsa, bir sağlık uzmanı genellikle bu durumu tedavi edebilir veya yönetmenize yardımcı olabilir. Yorgunluk nedenleri şunları içerir. Yaşam tarzı alışkanlıkları. Belirli yaşam tarzı faktörleri yorgunluğa katkıda bulunabilir. Bu faktörler şunları içerebilir: Kötü beslenme, aşırı alkol kullanımı, uyuşturucu kullanımı, stres, uyku bozuklukları. Belirli uyku bozuklukları uzun süreli bitkinlik ve aşırı yorgunluğa neden olabilir. Bunlar şunları içerebilir: Uykusuzluk, uyku apnesi, narkolepsi, vardiya iş uyku bozukluğu, reçeteli ilaçlar ve tedaviler. Belirli reçeteli ilaçlar yorgunluğa neden olabilir. Bunlar arasında şunlar bulunur: Benzodiazepinler, sedatif hipnotikler, antipsikotikler, anksiyolitikler, opioidler, antikonvülzanlar, beta diğer ilaçlar ve tedaviler. Belirli diğer ilaçlar ve tedaviler yorgunluğa neden olabilir. Bunlar şunları içerir: Reçetesiz OTC ilaçlar, antihistaminikler dahil. Kemik iliği nakli, kemoterapi, hangi sağlık durumlar yorgunluğa neden olur? Yorgunluk, vücudunuzun çeşitli bölgelerini etkileyen çok sayıda hastalık, bozukluk ve eksikliğin bir belirtisidir. Yüzlerce durum ve bozukluk yorgunluğa yol açabilir. Enfeksiyonlar. Birçok enfeksiyon yorgunluğa neden olabilir. Bunlar arasında mononükleoz, HIV, COVID-19, zatürre, Lyme hastalığı, kalp ve akciğer sorunları.
Yorgunluk, kalp ve akciğer rahatsızlıklarının yaygın bir belirtisidir. Bu rahatsızlıklar şunları içerir: Kalp hastalığı, postural ortostatik taşikardi sendromu, PAS, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, amfizem, konjestif kalp yetmezliği, ruh sağlığı durumları. Bazı ruh sağlığı durumlarına bağlı yorgunluk, günlük aktiviteleri gerçekleştirmeyi zorlaştırabilir veya imkansız hale getirebilir. Bu durumlar şunları içerebilir: Depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, TSSB, otoimmün hastalıklar. Yorgunluk birçok otoimmün hastalığın belirtisidir. Bunlar arasında tip 1 diyabet, lupus, multiple skleroz, myasthenia gravis, romatoid artrit, Sjögren sendromu, hormonal dengesizlikler, endokrin sisteminizdeki vücudunuzdaki hormonları üreten bezler sorunlar bitkinliğe yol açabilir. Hipotiroidizm yorgunluğun yaygın bir nedenidir. Diğer kronik durumlar. Bazı kronik durumlar şiddetli ve uzun süreli yorgunluğa neden olabilir. Bunlar şunları içerir: Kanser, kronik yorgunluk sendromu, CFS veya miyaljik ensefalomiyelit olarak da adlandırılır. Eksiklikler, anemi ve diğer vitamin eksiklikleri, örneğin D vitamini veya B12 vitamini eksikliği, genellikle yorgunluktan sorumludur. Vücudun işlevlerini yerine getirebilmesi için bol sıvıya ihtiyaç duyması nedeniyle dehidrasyon yorgunluğa neden olabilir. Kilo sorunları ve yeme bozuklukları. Bazı kilo sorunları ve yeme bozuklukları yorgunluğa ve diğer çeşitli semptomlara yol açabilir. Bunlar şunları içerebilir: Anoreksi, bulimia, aşırı kilo, obezite, düşük kilo, yorgunluk teşhisi. Sağlık uzmanınız yorgunluğunuza nasıl teşhisi koyabilir? Yorgunluğunuzun nedenini bulmak için sağlık uzmanınız yaşam tarzınız ve kullandığınız ilaçlar hakkında sorular soracaktır. Ayrıca fiziksel bir muayene yapacaklardır. Kan ve idrarınızdaki belirli seviyeleri kontrol etmek için bazı laboratuvar testleri isteyebilirler. Sağlık uzmanınız ayrıca bir hamilelik testi de isteyebilir. Yorgunluk tedavileri. Sağlık uzmanım yorgunluğu yönetmeme nasıl yardımcı olabilir? Yorgunluğu hafifletmek için uzmanınız buna neden olan durumu veya hastalığı tedavi edecek veya yönetmenize yardımcı olacak. Sağlık durumunuza bağlı olarak tedavi planınız ilaç, egzersiz veya terapi kombinasyonunu içerebilir. Eğer sizi yorgun hissettiren bir ilaç kullanıyorsanız, bu ilacı bırakmanın veya yeni bir ilacı denemenin riskleri ve faydaları hakkında uzmanınızla konuşun. Evde yorgunluğu nasıl hafifletebilirim? Eğer tıbbi bir durum yorgunluğunuza neden olmuyorsa, yaşam tarzı değişiklikleri semptomlarınızı iyileştirebilir. Yorgunluğu azaltmak için şunları yapabilirsiniz.
İyi uyku alışkanlıkları edinin. Her gece 7 ila 9 saat uyumaya çalışın. Yatmadan hemen önce kafein içmeyin, elektronik cihaz kullanmayın veya egzersiz yapmayın. Her gün aynı saatte yatmaya ve kalkmaya çalışın. Alkol ve madde kullanımından kaçının. Uyuşturucu kullanmayın ve alkol tüketimini sınırlayın veya tamamen bırakın. Sağlıklı bir diyet yapın. Dengeli bir diyet ve bol su tüketimi vücudunuzun beslenmiş ve nemli kalmasını sağlar. Stresi yönetin. Yoga, farkındalık, meditasyon ve düzenli egzersiz stresi azaltmanıza ve daha enerjik hissetmenize yardımcı olabilir. Sağlık uzmanınızı ziyaret edin. Enfeksiyonları, hastalıkları, vitamin eksikliklerini ve diğer sağlık koşullarını elemek için randevu alın. Kullandığınız ilaçların semptomlarınıza neden olup olmadığını anlamak için uzmanınızla konuşun. Düzenli egzersiz yapın. Düzenli egzersiz, sağlıklı bir yaşam tarzı için önemlidir. Yoğun egzersiz ilk başta yorucu görünse de alıştığınızda kendinizi daha enerjik hissedebilirsiniz. Ancak aşırı egzersiz yorgunluğa neden olabilir. Bu yüzden sizin için en iyisinin ne olduğunu sağlık uzmanınıza danışın. Sağlıklı bir kiloya ulaşın ve koruyun. Sağlık uzmanınızla ideal kilonuz hakkında konuşun ve bu aralıkta kalmaya çalışın. Yorgunluk önleme. Yorgunluğu önlemenin bir yolu, günlük rutinlerinizi gözden geçirip uyku alışkanlıklarınızı iyileştirmektir. Bununla birlikte bedensel ve zihinsel sağlığınızı destekleyecek ek önlemler de alabilirsiniz. Bunlardan biri, stresle başa çıkmak için düzenli bir rahatlama pratiği yapmaktır. Yoga, meditasyon, derin nefes egzersizleri veya günlük doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, zihninizi sakinleştirmenize ve enerji seviyenizi dengelemenize yardımcı olabilir. Ayrıca sağlıklı bir beslenme alışkanlığı da yorgunluğu önlemede önemli bir rol oynar. Dengeli bir diyet, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini almasını sağlar ve enerji seviyenizi yüksek tutar. Özellikle B vitaminleri, demir, magnezyum ve omega-3 yağ asitleri gibi besin öğeleri enerji metabolizmanızı destekleyerek yorgunluğu azaltabilir. Bununla birlikte fiziksel aktivitenin düzenli olarak yapılması da yorgunluğu önlemenin etkili bir yoludur. Haftada en az 150 dakika orta şiddette aerobik egzersiz yapmak veya haftada 2 gün kas güçlendirme aktiviteleri yapmak, genel sağlık durumunuzu iyileştirir ve enerji seviyenizi artırır. Son olarak yeterli miktarda su içmek ve vücudunuzu iyi hidrate etmek de yorgunluğu önlemeye yardımcı olur. Susuz kalmak, enerji düzeylerinizi düşürebilir ve yorgun hissetmenize neden olabilir.
Bu makaleyi okumak için lütfen QR kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify.com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.